Merhaba arkadaşlar, sosyal öğrenme süreçlerine bakacağız. Sosyal öğrenme süreçleri ÖSYM'nin vazgeçemediği soru tiplerinden. 4 tane sürecimiz var. Dikkat, hatırda tutma ya da hatırlama, uygulama ya da davranışı meydana getirme, güdülenme. Dikkat, bu süreçte birey dikkatini duygularıyla birlikte davranışa yöneltir. Davranışın ayrıntılarıyla algılanmasını sağlar. Peki ne olursa dikkatte problem var demektir? Eğer davranış görülmemişse, görülmediği için yapılmıyorsa dikkatte problem var demektir. Hatırda tutma, gözlenen davranışın uzun süreli belleğe kodlanması işidir. Eğer ki unutma gerçekleşmişse ya da sırası karışmışsa o zaman hatırda tutmada sıkıntı vardır. Unutmayın, unutma ya da karışma varsa hatırda tutmada sıkıntı vardır. Uygulama davranışın meydana gelmesi, yani davranışı yapmak, kodladığın bilginin pratiğe dökülmesidir. Eğer davranışı yapamıyorsa <clears throat> tabi bu nedenlerden kaynaklı olmayacak. Yapılmıyorsa davranış, o zaman uygulamada sıkıntı vardır. Davranış yapıldıktan sonra güdülenme pekiştireç ile ceza gelir. Eğer pekiştireç gelirse davranış artarak devam eder. Ceza gelirse davranış söner. Örneğin bir televizyondaki kek yapma programını izledin. İzlediysen dikkatte sıkıntı yok. Daha sonra nasıl yapılacağını düşündün. Gittin, yaptın. Dikkat, hatırlama, uygulama geçti. Artık davranış öğrenildi, bitti. Eşin geldi, tattı, iğrenç olmuş derse bir de o keki yapmazsın. Aa müthiş olmuş derse devamlı o keki yaparsın. Şimdi bu örneği dikkat, hatırlama, güdüleme, dikkat, hatırlama, uygulama sıkıntılı hale getirip sorayım size. <clears throat> Televizyondaki kek yapma programını izlerken zil çaldı. Misafir geldi, koştun gittin kapıyı açtın, hemen geldin kek yapma programını izlemeye devam ettin. Daha sonra <clears throat> tek başınayken keki yapmaya çalıştın fakat keki yapamadın. Hangi sosyal öğrenme sürecinde sıkıntı vardır diye sorarsam bir kere izlemede sıkıntı olduğu için cevap dikkat. Biraz değiştirelim. İzledin kek yapma programını, aradan bir hafta geçti. Daha sonra kek yapmaya çalışırken sırasını karıştırdığın için kekin dibi tuttu, keki yapamadın. Hangi sosyal öğrenme sürecinde sıkıntı var? Ne dedik? Unutma ya da karışma varsa o zaman hatırlamada sıkıntı var demektir. Kek yapma programını izledin, sonra keki yaparken bir türlü yapamadın. Bak burada ne unutmadan bahsettim, ne karışmadan, ne de dikkatten. O zaman nerede sıkıntı var? Uygulamada sıkıntı var deriz. ÖSYM'nin her sene vazgeçemediği soru tiplerinden bir tanesi artık cepte.